Yanmaması için arada çeviriyoruz. Yanmaması için. Bu arada alet çalışır, el övünür. Ve maşamızın tahta olmadığından dolayı etimiz kaymaktadır. Biraz zorlanmaktayım. Siz tahta maşa kullanın lütfen. Ara sıra tavamızı böyle sallayalım. Sabit kalmasın. Dip yanmasını önler. Tavuğun yanmasını önler. Arzu ettiğiniz şekilde tuz atabilirsiniz. Çok olmamak şartıyla. Tuz zararlıdır. İyot faydası, iyotun bazı yerde faydası, bazı yerde zararları vardır.